Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Redball'da bir hile göreceğiz. Size göstereceğim yani. Şimdi
İkinci bölümde bu hile oluyor bu arada, haberiniz olsun.
Evet.
Böyle gidiyorsunuz, bu canavarı öldürüyor. Sonra
Arkadaşlar bu arada hangi topu aldığınızda bir şey yok, istediğiniz topu alabilirsiniz. Onda size
Evet, böyle gidiyorsunuz.
Sor anne.
Ben istiyorsanız
Yok arkadaşlar, özür dilerim. Yapıyorum. Buradasınız, tamam mı? Sonra sizin için düşürmemeye çalışacağım.
Evet, şimdi
Arkadaşlar bakın, böyle atıyorsunuz.
Hile.
Ve işte hilemiz, tatlı kedimiz.
Oyunun yapımcısı mı yoksa farklı bir şey mi? Yorumlara. Bay bay.
Arkadaşlar bunlar bence bir YouTuber, oyunun yapımcısı değil de görüşürüz.
Bence oyun yapımcısı.
Merhaba.